Buyurunuz.
Saygıdeğer Başkan, değerli milletvekilleri, doksan dokuzuncu madde üzerine söz almış bulunmaktayım. Torba yasanın beş bin altı yüz elli bir sayılı kanunun ek ikinci maddesinde yer alan metnin çıkarılarak yerine Türkiye'de bilişim suçlarının engellenmesi ve bu suçlarla mücadelede hızlı ve çabuk gerçekleşmesi için Adalet Bakanlığı bünyesinde Bilişim Savcılığı adı altında kırk savcılık kadrosu daha ihdas edilmiştir şeklinde değiştirmesini talep etmekteyiz. Personel alımındaki belirsizlik keyfi uygulamalara yol açacaktır. Alınacak personel güvenlikçi olursa polis devleti olma yolunda atılan yeni bir adım daha öne çıkacaktır. Bu kadrolarla getirilen dokun, bu kadrolara getirilen dokunulmazlık zırhı son derece sakıncalıdır. Her yerde olduğu gibi sanal alemde de polis devleti oluşacak, hukuk ayaklar altına alınacaktır. Sanal alemdeki baskı ve korku ortamı daha da fazlalaşacaktır. Yeni bir paralel MİT oluşmasına yolu açılacaktır. İlaveten bu yolla istihdam edilecek personel verilecek ücretlerin ve başka diğer hususların Bakanlar Kurulu yetkisi altında olduğu ve ödenecek ücretin altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre sözleşmeli statüde çalışan personelin beş katını geçemeyeceği belirtilmektedir. Mevcut personelin beş katı kadar maaş demek yaklaşık on sekiz bin lira maaş demektir. Değerli milletvekilleri, bugün partimizin Altı Ok ilkesinin Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na eklenmesinin yetmiş yedinci yıl dönümüdür. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri olan cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik ve inkılapçılık beş Şubat otuz yedi'de anayasaya dahil edilerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel nitelikleri olarak belirtilmiştir. Ne var ki Cumhuriyet Bayramı kutlamalarını engellemeye çabalayan ancak halkın sahiplenmesiyle bunu başaramayan bir hükümetin cumhuriyetçiliği, ülkenin tüm sermayesi varlıklarını dış mihraklara peşkeş çekerek kendi vatandaşlarını yabancılara muhtaç bırakan bir hükümetin milliyetçiliği, kendi gençlerini üç beş çapulcu diyen, kindar dindar diye ayrıştırmak isteyen, söylemleri ve icraatlarıyla Alevi-Sünni gerilimi yaratmaya çalışan bir başbakan ve kendi emeklisini, işçisini, çiftçisini, astsubayını, uzman çavuşunu perişan eden, her aileden beş, her beş aileden üçünü yoksulluk sınırının altına iten bir politikanın, politikanın halkçılığı, Anadolu'nun birçok köyüne halen yol, okul, hastane götürememiş, özelleştirmeyi her şeyin üstünde gören hükümetin devletçiliği, laikliğe aykırı her uygulamayı yapmayı kendine şiar edinmiş partinin laikliği, çağdaş sosyal hukuk devletini her gün geriye götüren bir hükümetin inkilapçılığı savunulmasını beklemiyoruz zaten.
Değerli milletvekilleri, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, önceki gün partisiyle ilgili bir toplantıda A K P hükümeti olarak attıkları her adımın, söyledikleri her sözün, yaptıkları her işin hesabını şerefle verdiklerini, kimin ne yaptığını, yargının ortaya koyacağını, parti olarak bu işlerle en ufak bir ilişkileri olmadığını söyleme cesaretinde bulunmuştur. Bu açıklamalar ve sürekli dillendirilen paralel yapı söylemleri bu işte parmağı olan kimseyi, makamı, titri ne olursa olsun kurtarmaya yetmeyecektir. Yolsuzluğun ve rüşvetin belgelendiği ses kayıtlarına her gün yenisi eklenmektedir. Şantaj adaletin içine dahi sızmıştır. Devlet kim Sayın Başbakan? Bu paraleller ne zaman, paralel devlet kim Sayın Başbakan? Bu paraleller ne zaman türedi? Oğlunuz ifadeye çağrılınca mı savcılara paralel oldu? Gözaltılar bakanlarınıza ve ailelerinize mi dokununca paralel emniyet müdürleri türedi? iki bin dokuzun Ocak ayında Altındağ Belediyesi'nde belediye başkan adayları tanıtım toplantısında Türkiye'de hukuk var, demokrasi var, yerleşmiş bir sistem, oturmuş kurumlar var, kurallar var. Bu ülkede fikri hür, vicdanı hür savcılar var, hakimler var diyordunuz. Yine aynı tarihlerde Ulaştırma Bakanı olan Sayın Binali Yıldırım telefon dinleme eleştirilerine karşılık yanlış işiniz, yasal olmayan işiniz yoksa dinlemekten korkmayın, İstediğiniz kadar konuşun diye fetva veriyordu. Tam beş sene sonra o günün fikri, vicdanı hür savcıları bugünün paralelleri mi oldu? Sizler övdüğünüz savcıların bakanlarınız için yolladığınız tezkereleri, fezlekeleri kırk gündür meclise bile getirmediğiniz gibi aklanma cesareti dahi göstermeyip geri yollama yoluna gittiniz. Beş yıldır zulümhanelerde tutsak ettiğiniz yurtseverlerin af değil yargılanarak aklanmak istiyorlar demelerinden bile ders almadınız. on yedi Aralık süreci bu ülkede çok şeyi değiştirdi. Bunun neticeleri gün be gün daha net görülecektir. Şimdi sizleri dahi laikliğin kıymetini anladığınızı geç de olsa görmekteyiz. Unutmayın, cesaret bulaşıcıdır ama korku da bulaşıcıdır. Korku denilen bulaşığı, bulaşıcı hastalıktan dizleriniz titriyor ama az kaldı. Sandıkta dersinizi alacaksınız. Yeni bir paralel MİT'in yaratılmasına izin vermeyeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.